Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Ayrılıyorum.
Gene kimse gözükmüyor.
Bu sefer tersten başlayacağım.
Totem mi yapıyor?
Tersten başlayınca bak M4 veriyor. Ver lan Scar'ı da alacağım. Çok güzel. Kimse yok.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Sen nereye gidiyorsun? Senin buraya gelmen lazımdı. Geri zekalı, yanlış yere gidiyorsun. Buna öğretmemişler ya. Şimdi bir bot var, bir de acemi bot var.
Botun da acemisi yani.
Aynen. Buna söylememişler. Senin Prison'a gitmen gerektiğini. Shelter'a inmiş olabilirler. Bu sefer tekrar <laughs> dikkatli olmamız lazım. Hep de bana denk geliyorlar anasını satayım.
Hı.
Valla benim tarafta pusuyorlar.
Senin taraf daha bereketli o zaman.
Lan tek bir koridor var lan. Tek bir alan var. Bak seninkinde labirent gibi anasını satayım. <clears throat>
AK'yi çekeyim. Evet. Kendimi önden attım. Buralara girmişler.
Buyur buradan yak.
Gel beraber girelim.
Araç aldılar.
Gidiyor adamlar.
Gittiler bence. Gitmemiş de olabilirler.
Ya bu ne bahtsızlık arkadaş ya.
Şurada 30 saniye önce gelemedik.
Erken de çıktık ama oradan.
Şu aşağıda buggy var. Direkt rushlayalım ya sağa sola.
Tamam alıyor.
Keskin nişancı yok, bir şey yok.
Mecbur gideceğiz direkt. Orada. Şurada bir tane var.
Marked a location.
Orada ya. Bu şey
Ulan var olan bütün mermilerimi de ona sıktım anasını satayım.
şuradan holomola bir şey olsun bari. Ulan 7.62 5.56'ya geçecek. Neyse hadi.
Binaya baksaydık keşke ya. Orada silah milah bir şey bulurduk. Mermi yok.
Direkt bir şey rushlıyorum.
Direkt kafa at, tekme at, uçan tekme at hatta. Çok pis gaza geldim. Abi onu da ebesinin nikahında atmışlar. Kafadan yedi bir tane. Fişeği var, fişeği at.
Bu ha. Bizim eleman bu.
Şurada bir bot gidiyor. Bunu vurabiliyor musun? Kaç tane yedin lan? Kaç tane yedin lan? Bir düş lan artık.
Ya yürü hadi boş ver. Dur şurada sağda atalım ya. Gelen buraya başlasın.
Aynen. Ben de şöyle bir bakayım. Burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok.
Kaçan buydu ha.
Fişeğimizi almış. Nereye gidiyorsun sen? Aslında ona bir bakayım ben ya.
Peki bir dürbün. M7. Of. Tokilerden bana atıyor. Ve hiçbir mermisi boşa gitmiyor. Sis bana atabiliyor musun? Sis.
Hacı. Sizi atıyorum da.
İki kişiler. Sis bana... Yok gelme gelme. Dur bekle, acele etme. Sis bana doğru atsaydın.
Ya yapacak bir şey yok. Yok.
Gelme gelme. Ağacın arkasına geçiyorum ben.
Geç aracın arkasına. Geç ağacın arkasına, bu ondan sonra.
Sağdan gel, sağdan gel. Heh. Tamam. İki kişiler abi. Sağdan gidersek bizi burada göremezler.
Abi.
Abi tek mermisi boşa gitmedi. Tek mermisi. Öyle bir sprey attı ki anlatamam. Bende dürbün de yok. Vurdum bir kere. Diğeri şey geldi. Tamam, baygını var.
Tamam, biri baygın.
Ben sağdan gidiyorum.
Tamam.
Beni al, beni al.
Sen gene mi düştün?
Abi ben düşmesem sen onu vuramayacaksın ki.
Mermim var.
Al sana yarısını sana vereyim.
Ses ver, ses ver, çabuk ver, çabuk ver ses. Ha.
Al sana istemediğin kadar. Ama birazını bana bırakaydın neyse. Bende 762 var çok. Uzatılmış şarjörü yok muydu lan bunun? He, bakın. Yokmuş. Abi çok açık alanda dolaşıyorsun bak. Bilgin olsun.
Araba bakacağım mecbur.
Ben de hala loot peşindeyim. Eksiklerim var. Uzatılmış şarjör buldum bak.
Şurada bir tane buggy gördüm, ona gidiyorum.
Ben de bir tane uzatılmış şarjör buldum. Güzel oldu, güzel. 556 biraz eksik sadece. Aha valla motor var burada. Çatıya çıkıyorum.
Şuradalar.
Nerede ben göremedim. Hacı
Şurada. Şurada görmedin mi? Şurada. <laughs>
şurada diyorsun. Şurada neresi?
İşaret atamadım. Vallahi işaret atamadım. Öyle bir konsantre olduk ki. Ses var orada hala. Aman. Aman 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 aman.
Gördüm.
O kanunun kafasından mı gitti?
Bir tane de. Tamam. Biri headshot yedi. Birinin de az canı var.
Arkadaşını kaldıracaktı. Şunları lütfen bakalım yoksa gidelim. Çatıya mı çıkalım yine?
Basamayız. Basana kadar gider zaten.
Yo yo.
Ben
Bu taraftakilerin lootlarına mı baksak acaba dedim. Yine düşürdün. Ben ileri gitsem oradan bir bomba atsam.
ne? Olur git.
Soldan ateş ediyorlar.
Hop. Evet, geçmiş olsun. Arada kaldık.
Geri çıkmamız lazım.
Şuraya arkaya geri koşsak.
Tutsan lazım beni ama.
Tuttum ya, tutmadı mı?
Hayır hayır hayır.
Karşıda birisi daha geliyor çünkü.
Arabanın altından seni vuruyor.
Bak karşıda bir ekip daha var.
Can basıp çıkalım. Of ya bu ne ya?
Hadi ben direkt gidiyorum.
Saçma sapan şey.
Ya yapma, yapma.
Abi ne yapayım?
Tekerin hizasından bas.
Ben de tekerin hizasında basıyorum zaten. Sis var mı? Yok anasını satayım. Hazır mıyız?
Hadi.
Devam et. Heh. Ateş et et et. Çıkmıyoruz abi buradan. Alan zaten arkamızda, onlar gelecek.
Şimdi neredeler? Yerlerini bir görebilsem.
Ben de göremiyorum. Kask, yelek pert oldu.
Şurada birisi vardı. Allah'tan bizi görmedi.
Bana sıktı o. O beni düşüren oydu.
O sıkmadı. Bak tam 170 yönde bir tane airdrop skinli adam vardı. O bizi görmedi Allah'tan.
Tamam işte bizim solu, yani solumuzdan beni düşüren beni solumuzdan düşürdü.
Gördüm.
Hala eski yerlerinde. Hakan.
Hayır, eski yerlerinde bir evde birisi vardı.
Ya sonra adamlar nerede vurdun? Oradalar işte. Hah. Bizim alana gitmemiz lazım gerçi de.
Alan burada bizim arkamızda. Onlar bize gelecek.
Başka yerden ateş ediyorlar.
Arkadan da yiyoruz.
Gördüm onu. Gidiyor.
Nerede?
Ah la var ya adamın dibisin. Bunlar kaçtı. Bunlar kaçtı abi. O soldaki adam tekli adam, ona dikkat et.
Tamam işte öldü o.
Allah Allah.
Ha, o şeydeki mi?
Abi araçla niye gitmiyorsun?
Skinli mi diyor?
Niye?
Unuttum ben onu.
Hangi kayaydı?
Şundan azıcık mermi al göreceğiz artık.
İşte benim de
Şu önümüzdeki kayalardan birisi.
şuydu galiba.
Evet. Hadi.
Neyse biraz alabilmişim.
Aşağıda buggy mi var, ben mi yanlış gördüm? Köprüye buggy bırakmışlar. Biri köprü mü tutuyor acaba?
Olabilir. Ya da mazotum orada bitti.
Buggy'nin mazotu bitmez ki. Çapraz bırakmış bir de.
Biter ya. Oradan şu ön tarafa bakmamız lazım. Köprü tutmuşsa eğer.
Baktım da işte göremiyorum kimseyi.
Ya şu kiti alacağım. Heh.
Arkamıza drop atmış bir daha. Drop'a araba gitmiş. Şurada bak.
Marked an airdrop.
Onlardır yine. Evet araba gidiyor.
Evet onlar.
Aynen onlar. Ama gelip o köprüden geçecekler işte. Nerede en son?
Eve mi giriyorlar?
Buraya gelecekler.
Evet eve girdiler.
Mecbur gelecekler abi. Alan dışılar. Yani birazdan alan dışı kalacaklar. İnşallah.
Kaldılar. Şu anda alan yiyorlar.
Güzel.
Yesinler bakayım.
Şimdi bindiler arabaya. Ulan iyi kurtardık oradan ha.
Yırttık son. Çok pis arada kalıyorduk.
Sis almış mıyım? Sis yok.
Bende de sis yok işte.
Şurada eve çıktılar.
Marked a location.
Pardon, yanlışlıkla oldu.
Gördüm adamı.
Aynı kişiler mi?
Tepe bagındalar.
Evet.
Tepe bagındalar gel.
Bırak istedikleri kadar ateş etsinler. Gelecekler buraya. Bu köprüyü kullanacaklar. Aha araç.
Araba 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 araba.
Arkadaşı nerede bunun? O da orada. Ama nerede? Çatıya mı çıktı o?
Bilmiyorum hiç.
Bence çatıda. Bomba sallayabiliyor muyuz? O da bomba attı. Süpersin.
Ne oldu lan, düştün mü?
Tepe bagında.
Burada adam.
Nerede? Bitti mi?
Arabanın yanındaydı en son. Yok, arabanın yanındaydı. Aha benim vurduğum öldü lan.
Güzel. Yetişemedi demek ki.
Ya o dibindeydi. Birisi öldürdü onları herhalde.
Bu hala bu evde. Tamam. Bu tamam.
Çok iyi. Hemen bunların lootuna koşmak lazım.
Ben de geliyorum. Oraya gire girmez beni koru.
Geri geldim ben.
Tamam, bir saniye, ben de hemen geleceğim.
Altımıza bir airdrop düşmüş.
Mermi alıp geliyorum. Hı, mermileri aldım. Geliyorum. AWM'yi aldın. AWM var lan bunda.
Mermilerini aldım ben.
4 tane bırakmışsın. Bence onları da al.
Silahın içindekiler kalmıştır.
Bence onları al. Ama neyse, ben almadım.
Kullanacaksan mermi veririm biraz. Sıkıntı yok.
Hayır hayır, ben böyle devam ederim. Zaten 4 kişi kaldı.
Oradaki tek kalan adam nereye gitti? Bizim alana girmemiz lazım tabii bu arada.
Şurada bir airdrop var da.
Evlere girelim abi ya da karşıya mı geçsek? Lan alanı o adama verdi lan. Nehrin diğer tarafına alanı verdi. Nehri geçmemiz lazım.
Hadi bakalım. Ya Allah bismillah.
İlk önce sen geç mi yoksa beraber geçelim. Araçla geliyor adam. Sen geç.
Çok güzel. Suyun altında söylemen güzel oldu.
Yok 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 yok. Devam et devam et devam.
Nerede geliyor?
Adam uzaktan geliyor. Adam çok uzakta. Gitti zaten.
Gördüm evet.
Yukarıda kayayı alacak. Yok almadı kayayı. Arkalanmayalım lan burada. Hakan adam nereye gitti? Gördün mü?
Valla tepede bir yerde de açıdan gözükmüyor artık galiba.
Niye o kadar aceleci davranıp gidiyorsun ki? Bak şimdi arkamızdan da gelenler olabilir.
Ben aceleci davranmıyorum. Sen yavaş yavaş geliyorsun.
Yavaş yavaş gelmiyorum. Anca gelebiliyorum. Sen geç diye ben bekledim.
Ben düzgün bir yer alma peşindeyim de.
O tepeyi aldı değil mi? Ben geniş almaya çalışıyorum. Ondan korunalım derken buradalar adam.
Gördüm birini.
Bitirdin değil mi? Direkt öldü mü?
Bitti. Direkt öldü. Bu da tek.
Çok iyi.
Şeyin içinde galiba.
Vur şunu, vur şunu. Vur şunu, beni vurdu ya.
Bir canı. Gel böyle böyle gel böyle gel böyle gel.
Sis var mı sis? Ağaca geçeceğim de.
O alan geldi.
Tamam ben yetişirim, yetişirim, yetişirim.
Çabuk gelmen lazım.
Hadi. Hadi be.
Yetişemezsin.
Ya böyle bir şans olamaz. Devam et abi sen. Of.
Ötekinin bir canı vardı ya.
Ya bir o kaldı zaten. Alırsın, alırsın bu maçı. Ya alan bitirdi ya. Üf. Ulan bir alan öldürmediği kalmıştı zaten.
Çok açıktan aldın ama ben sana dedim.
Ama işte o bak arkadan biri geliyordu.
Şuradaki adam mı lan?
Orada. Ben görüyorum.
Oo.
İşte bu. Dik heykeli de oraya gitsin. Süpersin yemin ederim.
Ah.
Kurtardık. <laughs> İntikam gecikmedi.
Aldık sonunda.
Vallahi o oyunu sen aldın Hakan. Artık kapanışta sen yapman lazım.
Hakan'ın sonunu gördüler. Ona göre oynasınlar artık.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, güzel maçtı. Hakan yine şov yaptı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.